Saçma. Efendim Cücü, çabuk konuşur musun lütfen? Çalışıyorum.
Ay cicim yemezler. Bu çalışıyorum sesi değil. Bu ben kasıyorum ama bir türlü olmuyor sesi.
Of, kısa keser misin lütfen?
Gülfem bırak evde kös kös gelmeyen ilham perisini kovalamayı ya. Çok eğlenilecek bu gece. Felekten bir gece çalacağız. Hem burada şimdi böyle tangolu mangolu bir şeyler varmış. Çok övüyorlar, sen seversin.
Ay ne diyorsun?
Ay hadi diyorum Gülfem. Çok eğlenceli bir grup olacağız bak. Jaleler zaten burada. Laleler yolda. Baya baya eğlenmeye karar verdik bu gece. Çok uzun zamandır da kimseyi görmüyoruz.
Aman aman, jale lale bütün mahalle.
Bütün mahalle, mahallenin kralı da burada Gülfem.
Kral?
Anladın sen, anladın. Şu an görüş alanımda. Az önce el salladım kendilerine. Ay Gülfem bırak naz yapmayı Allah aşkına. Evde ilham perisi kovalayacağına gelip burada Tibet Yalçın'a ceka sattığın bir gece daha verimli olmaz mı?
Ay Cücü vallahi bilemiyorum. Yani ne bileyim ben... Ay hiç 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 dışarı çıkacak havamda değilim. Gerçekten yani üşengeçliğim üstümde. Bak ne yapalım biliyor musun? Ben en iyisi şu üşengeçliğimi üstümden atabilirsem ben seni ararım, tamam mı?
Ha, ara, uyuz.
Tango tutkunun dansı. Siz tango yapıyor musunuz Tibet Bey?
Paslanmışımdır diyelim.
Belki bu gece pasınızı sileriz.
Hiç sanmıyorum kızlar. Bana müsaade. Kusura bakmayın.
Kalıyorsunuz galiba.
Kesinlikle.
Yalnız Tibet Yalçın'a sıkı çalım attın şekerim. Adam nasıl hazmetti hayret.
Ah şekerim, hazmettiğini kim söyledi?
Ay Gülfem, doğru söyle. Aranızda bir şey var mı?
Ah canım, bunlar çok çok ucuz dedikodular.
Herkesi yiyebilirsin ama beni yiyemezsin güllü lokumu.
<laughs> Bir de sen şu sesini kessen.
Ay keşke kesebilsem de yapamıyorum işte sizin aranızda. Hala bir şey yoksa bu kesişmelerden sonra benim de adım Cücü değil o kadar.
Aa, sen bir de hayal kuruyorsun. Ne kesişmesi canım?
Bu gece dansçılarımızdan bu kadar hanımlar beyler. Şimdi sizler için tango zamanı.
Gülfem hadi Allah aşkına. Hadi.
Ay yok canım, ne münasebet.
Tan.
Yürek ister.
Cesaretin var mı?
Allah'ım sen biz fanileri koru yüce yarabbim.
Çok cüretkar bir adım.
Sana ayak uydurabildim demek.
Dikkat et de düşme.
Kendine fazla güvenme.
Bana bu kral tavırlarıyla gelme Tibet.
Sen kraliçe değil misin?
Ben kralsız bir kraliçeyim.
Beni zorlamayı seviyorsun.
Yine kendini fazla büyütüyorsun.
Buraya benimle dans etmek için geldin.
Hayal kurmaya devam et.
Karşında toy bir delikanlı yok.
Kiminle dans ettiğine dikkat et.
Ben kiminle dans ettiğimi çok iyi biliyorum.
Ne yaptım ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.